Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en iyi arkadaşımla beraber War Thunder'da ülke kasıyoruz. Giriyoruz. Maç. Maç time. Neden Fransa sorgulamayın. Hoş geldin bu arada videoya.
Hoş bulduk.
<laughs> Ezel birazdan Allah'ın şeyi peygamberin kavliyle diye girecek. Ben tak rahat ol Ezel. Bu kadar kasma videodayız diye.
Rahatım rahat.
Alışacak alışacak. Alışır. Benim eskiden Anir 01 kanalından tecrübem olduğu için alışığım böyle videolara. Ezel de alışacak inşallah.
İnşallah nasip de varsa.
Bu arada alın Ezel'in kullanıcı adı, şifresi falan var. Thunder'dan istek atabilirsiniz. İsteyen atsın. Fransa kasıyoruz. Ben biraz kastık benim ülkem. Sadece şöyle küçük bir şey var. Maç bulsun gelelim biz. Değil mi Ezel?
Evet.
Evet arkadaşlar, maçımızı bulmuş durumdayız. Ezel bu arada yeni başladın.
Beta mısın amına koyayım? Yeni mi başladım?
Arkadaşlar 3 veya 2 like'da bu serinin devamı geliyor. 3 like olsun çünkü biri Ezel olacak kesin.
3 veya evet arkadaşlar, biri kesinlikle ben olacak.
Ben kendi videoma like atmam hocam. Ezel bak solda da solda çok çatışma olacak.
Ben B tarafında doğuyorum yani.
Sen neyse kafana göre takıl.
Ya kafaya göre takılırız zaten. Hmm.
Tam doğru yerde doğmuşum.
Şu an rastgele doğuyorum yani.
Tam rastgele buraya atıyorum.
Ben daha yeni yeni oyuna alışmaya çalışıyorum o yüzden.
Burası bir tık. Ezel'i bu arada ben başlattım oyuna. İlk başta çok ön yargılıydı. Ben deliler gibi oynadığım için dedi ben de bağımlılık yapar mı dedi. Yaptı bu arada. Ezel sen de çok severek oynuyorsun bu oyunu.
Evet. Favori oyunlarımdan biri.
Gerçekten favori oyunum. En çok oynadığım oyun.
Bunu kesinlikle bana zorla oynatmıyor arkadaşlar. Öyle bir şeyiniz varsa yani kesinlikle.
Ya ne zorla.
Sevdiğin için oynuyorsun bende.
Evet, sevdiğim için oynuyorum.
Hatta kendisi dedi gel War Thunder oynayalım diye.
<laughs> Amir Minecraft videosu çekelim demişti. Ben de dedim ne yapacağım Minecraft'ı? Gel War Thunder videosu çekelim. Sarar dedim. Beni de kırmadı sağ olsun. Geldi.
Orada
Kral bölgeyi ele geçirerek bir tarafa sen bak.
kral ben girdim.
Şurada tank var, dikkatli ol.
Ben girdim. Kral, önünde tank var, al onu.
Aa,
Kral sen mermileri falan bilmiyorsun daha değil mi Ezel?
vur vur.
Sen
Bak. No scope.
Ezel seni izlemiyorlar.
Bulmadı.
<laughs> Benim ekranımdan görecekler. Sakin ol. Silahçı yükleyici gitti. T6 26'nın. Al. Al. Ah be.
Asistim var. Aa, benim motorumu patlattı.
Sen alsaydın var ya mükemmel olur. Tam şeydesin ya. Cap'teyken tamir ol. Tamir yani iyileştirilmiş tamir kitin olmadığı zaman burada tamir alabilirsin cap'te.
Map'e bak bak, map'te adam var.
Ben bakıyorum zaten.
Bana tamir yardıma gelsene ya.
Ben tank araçladım.
İyi. Oğlum video çekerken aklıma eski ben geldi ya.
Mermisini at.
Beyler eski benim de böyle bir kanalım vardı. PUBG videosu çekerdim.
Aga be.
Hepsi şimdi yok oldu.
Neden yok oldu, bize hikayeni anlatmak ister misin Ezel?
Gerek yok.
Merak etmiyordu zaten.
Evet, zaten merak etmeyin oğlum. Aa, öldüm lan.
Ezel en acilinden sana mermi tiplerini anlatmam.
Ya boş ver ya.
Aman ha.
Beyler şu anda biz kaslıyız ama sizin için kasmamış halimizde oynuyoruz.
Hayır bu arada. Biz şu an ülke kasma serisi çekiyoruz Ezel. Yanlışın var. Normalde ben mesela sen yokken Rusça ile gireceğim.
Evet.
Bu arada benim main'im Rusçadır arkadaşlar. Rütbe 4'e kadar geldim.
IS-2'de şu anda piç.
Tek tek
Özür dilerim. Özür.
tank dağlaştırıp.
Oğlum tank o kadar yavaş ki.
Kanka yavaş da bir tık zırhlı bu tank.
Togo, Tok otomobili yerli ve milli direksiyonda dünya sahibi.
Zırhlı. Hayır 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 hayır. Yapma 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 yanarız.
Niye yanıyoruz?
Yapma yanarız.
Esmer'in küçüğü güzel olur kral.
Şarkı söyleme, telif yeriz.
Ha, niye telif yiyeceğiz ya, boşver.
Boş ver, biz yeriz yine de.
Hacının şalgamı her yerde mevcuttur.
Kanka reklam yapmaz mısın kardeşim? Evet arkadaşlar, Ezel videodan atılma yolunda ilerliyor.
Kral gitmiyor, gitmiyor.
Tabi gitmiyor oğlum, motor araştırman yok senin. Benim de yok. Ama benimki daha hızlı gidiyor nedense. Sen çünkü sağ sol yapıyorsun sürekli. Sen oğlum. Bir de yolda daha hızlı gider. Toprağa çıktın sen şu an. Torpaktasın. Geliyor da geldi.
Dikkat et, yanında adam var. Vuramazsa ne gülerim ya.
Ben direkt şu evin arkasında gibi adam.
Gel sen bir yandan ben bir yandan.
Kanka sürücü yükleyicisi gitti, benim nişancım gitti. Help me.
Bakayım nerede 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 nerede.
Kanka direkt çık, direkt çık, direkt çık, kulesinin oraya ateş et. Helal.
No scope.
Bana bir yardıma gelsene, bana bir yardıma gelsene.
Geliyorum.
Ya noskop zaten yakından noskop atacaksın.
Arada kiş
Noskop çok özel bir şey değil. Helalsin var ya, 26 saniyeden 5 saniyeye indi. Biri daha geldi, 3 saniyeye indi. <laughs> Yok, biri daha gelmemiş. Ha, teşekkür edelim özelimize. Güzel. Arkanda niye delik var? Solunda, kulende.
ne bileyim.
Ha, seni kim deldi?
Neler öyle delmişler.
<laughs> Öyle denmez o.
Lan dur. Ne diyorum oğlum ben?
Tövbe estağfirullah.
Tövbe tövbe. Evet arkadaş. Psikolojimle oynadı şu arkadaşınız benim.
Ve kırma.
Psikolojim bak. Türkçeyi unuttum amına koyayım. Türkçeyi unuttum senin yüzünden.
Etme kardeşim. Biz aile dostu bir kanalız.
Evet, aile dostuyuz. Unuttum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sansür koyar buraya.
Güzel.
Versin değil mi lan?
Edit bilmiyorum. Edit yapmayı bilmiyorum.
Edit mi? <laughs> Edit bilmiyorum. Çaresizlik.
Edit yapmayı bilmiyorum. Kanka T26 geldi. İttirme. İteleme beni. İteleme, iteleme.
Kritik hasar. Kritik hasar. Sürücü şeyi ateş kesir. Mal adam var yanında.
Ateş kesmedi. Tam silahçısı gitti onun. T26'nın. Boş ver. Panzer 4'ü alıyor.
Kanka mermisine tutturabilirsem. Yok, mermisi delilmiyor. Delemiyoruz. Topumuz çok kötü. <laughs> Ezel sürücüsü gitti. Tam tek kalan adamını görüyorum. Ben alacağım. <laughs> Ezel önüme geçme.
Ben ona git no scope atmaya gidiyorum. Koru beni Amir.
Sen önüme geçme lütfen. Tamam ben aldım. Oh tamam, alıp öldüm. Oh.
Az siktir, yardım edin chat.
Arka geldi Ezel. Ezel öldün mü peki?
Evet.
Tamam o zaman biz çıkalım. Yeni bir maç bulunca geri geliriz. Arkadaşlar alışmaya çalışıyorum ben de.
<laughs>
<laughs> Sizi unuttum. Maç buldu. <laughs> Arkadaşlar sizi unuttum.
Arkadaşlar sizi unuttum. Yine çaresizlik belirtisi.
Ezel.
Efendim.
Biraz yani yarın sabah falan video çekersek, akşam şu an gerçekçi gerek. Şu an bu saatte gerçekçi bulmayabilir. Şu an
Aga yarın işim var benim ya.
ha evet, senin yarın işin var ya.
Video kapalı değil mi biz?
Yok, kapalı değil.
Plan yapıyoruz da. Ya amına koyayım adamlara bizi niye gösteriyor?
Ya bak bana iş çıkartıyorsun şu an ya. Biz aile dostu bir kanalız ya.
Evet, aile dostu. Merhaba ablalarım. Merhaba anneciklerim.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Ellerinizden öperim.
<laughs> Anneciklerimle kanka ne yapıyorum bu ya? Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda Ezel'i gör, bir sonraki maçta Ezel'i görmezseniz şaşırmayın.
<laughs> Oğlum dur. İlk videom. Bence biz bunu silelim, baştan çekelim.
Yok. O kadar çektik.
En mantıklısı.
Hayır kastık kanka, artık bunun geri dönüşü yok. Başka kasacak ülkem yok.
Var var.
Hayır başka kasacak ülkem yok.
Var var.
Senin yüzünden bütün ülkeleri oynadık.
Bu arada şaka maka sevgili büyüklerimizin ellerinden öperiz.
Evet bu arada şaka bir yana. Ha silahçısı gitti.
Şaka yaptım. Onlar şakacık küfürleri. Değil mi Amir?
Tamam LTV öldü.
Onlar şaka.
Tamam Ezel, şaka anladık. LTV öldü. Savaşın içindeyim şaka diyor çocuk.
Değil mi Amir? Şaka değil mi Amir?
Ezel videodayız.
İşte onu biliyorum ya canım dostum. O yüzden aile dostu olduğumuz için.
Abi şaka işte, tamam.
Şaka.
Abartmaz mısın Ezel? Küfür etme yeter sen. Kanka bizim zırhlı S35'i gördüm.
Kendimi tutuyorum şu anda.
Öldü komutanı.
Vallahi mı geliyorum?
Komutanı gitti komutanı. Komutanım annem banyo yaptıracak. <laughs>
Ne diyor oğlum?
Kötü bir şey demedim kardeşim.
Kesin biz boklaştık yine ya. Çok kötü video çıktı şu anda.
Ha, motoru gitti. Tamam. O oğlum kaç kill aldım lan? 3 kill aldım ha. Bana var ya birkaç kill daha alayım.
Amir beni paylaşma. Amir beni paylaşırsan giysin.
Kanka ne diyorsun? Videodayız. Evet arkadaşlar, kesinleşti.
Silsene o videoyu ya.
Bir sonraki maçta Ezel olacak, olmayacak. Kesinleşmemiş de olabilir.
Olacak, olmayacak.
Olacak da olabilir. Ezel. Yapma, yanarız. Yanmayız da.
Aga tamam bunu sil. Lütfen bir daha şey yap.
Kanka yok, vallahi yok. Kanka yapma. Ya bana edit işi çıkartıyorsun, yapma. Ben bunu öğrenmek için video izleyeceğim bir de ya.
Aga ben sana kötü bir şey demiyorum ki la.
Yok kanka, tam video izlememde sıkıntı yok da.
Videoyu bir durdur, bir şey diyeceğim sana.
Bekle, hayır adam vuruyorum şu an, videoyu durduramam.
Beyler birazdan video duracak ve o asla YouTube'a da gitmeyecek o video.
Editsiz yaparım yine de atarım ben bu videoyu. Sen rezil ol. Bu kadar da seviyorum kankamı.
Rezil etme beni.
Bu kadar da seviyorum kankamı. Ezel o da benim açımı buldu. Ezel. Ezel. Hadi lan. Asist gitti. Benim sürücüm ne ara öldü? Sağda type bilmem kaç var. 94.
Ya
Ya ne oldu Ezel?
Amir
Vuruldun. Ezel yardıma geliyorum. Dayan. Olmadıysam bile geliyorum. Çünkü kile ihtiyacım var. I need more. Az olan İngilizcemle de. Ezel yardıma geliyorum. Dayan. Sen tam önün dönük değil mi o adamlara? Önün dönük değilse o adam seni keser. Keser yine de Kenny falan. Ya topu biz kadar kötü olmayan herkes bizi kesebilir Ezel şu an. Ezel. Geldim. I need a heroes. I need a heroes. Eyes. Buraya hemen bir I need a heroes editi giriyor şu an.
yardım etsene. Tamam.
Başlık ya şu an. Ama bir şey olmaz kardeşim, biz kendi kanalımız.
Beyler bu ilk videoluk böyleydi. Bir daha böyle olmayacak. Neyse şakayı bırakalım artık.
Ezel olduğu sürece olacak bu arada.
Böyle şeyler olmayacak değil mi Amir bir daha?
Sen yapmazsan ben yapmam. Ben alışırım böyle şeyler yapmamaya.
Şaka yaptık sadece. İlk elementlik komik olsun biraz diye. Şimdilik şakamız bitti.
Bu arada biz güzel ciddi. Gezel ses tonunu değiştirdi arkadaşlar. Ciddi ses tonuna geçti. Ben Ezel'i tanıyorum. Bundan sonra şaka göremeyebilirsiniz.
Sen neredesin şu anda? Arkamda mısın?
Hayır, ben gittim başka yöne.
Kral yanımda M8 var, onu delsene.
Ben yollarımı ayırdım seninle Ezel.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu hayatta en sevdiğiniz dost bile sırtınızdan vurabiliyor.
Sen ne anlatıyorsun Allah aşkına? Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Motoru gitti LTB'nin.
İzliyorum. Ya ben bak şimdi bak ya kendimi zor tutuyorum.
Öldüm ben.
Etme, eyleme.
Evet, çok güzel açı vermişim adama.
Amir.
Tam öldürsün diye açı vermişim ha.
Amir videoyu durdurur musun?
Tamam, durdurayım. Evet arkadaşlar.
Kral ben.
Maç bulsun, devam ederiz. Arkadaşlar maç bittiği için yeni araç geldi. Hemen bunu yeni mürettebat ekibi alarak koyalım. Şimdi D2 iyidir. Araştırmalarımızı yapalım. Hemen maç bulsun, geliyoruz biz değil mi Ezel?
Evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ezel'i videodan çıkarma kararı almış bulunmaktayım. Kendisi çok cıvıttığı için kamera arkasında çıkardık. Yeni tankımız bu arada burada. Artık 2 tane 37 mm topumuz var. Yani artık 3 tankla da doğabileceğiz. Bak anlamadığım şey şu benim. Neredeyse aynı boyuttayız. Zırhlı araba gibi bir şeyiz oğlum biz. Araç gibi bir şeyiz. Bilmiyorum ama buradan direkt başlayacağım. Hızıma güveniyorum.
Kaç. Evet. Bazen bazı şeylere güvenmemek lazım şey arkadaşlar. Tam 2 panzer 1 BT var orada. Yani 37 mm top. Yani zar zor deliyoruz. Fark olduğunu yok fazla azalıyor bence. Derece uçuda bile zor deliyoruz panzerler. Daha ilk nesil panzerler galiba 30 mm miydi? Evet. Nerede? İlk nesil panzer. Açı vermiş, tamam anladım. Aynıysa şu
İsabet.
Neden bir çese geçebilirsek. Delememiş, tamam. Yani çok korktum delmiş diye. Kendin ateş et.
Çok lazım. Açtığımız ilk kart yine açtığımız tankımızla. Tank açılarla falan 40, 45-47 olarak düşünüyorsun açı falan. Belki önündeki şu dik plaka 43'tür. Artık yapacak bir şey yok, mürettebat. Ve güzel açıları var. Kapolamız yine var. Kapoladan yine de. Dandirik bir Fransız tankı. Zaten Fransızların ilk rütbeleri. Tek yiyecek bir mermimiz de yok. SF gibi bir şey atıyorsun. Daha kötüsü ama. Hem de çok psycholaşmazsa bir tane tank videosu veya şey gelebilir. Bastığımız Almanya. Çok kötü ateş etti.
Sola doğru ayarlayın.
Kaç dakika olmuş?
Bu videoluk bu kadar. Yani bu kadar kastık, bir tank açabildik. Bana kalsa daha fazla şey yapabilirim. B1'in topuna güveniyorum bu arada aşağısındaki. O yüzden buraya. Ve light tank oynamayı sevdiğim için bu arada. Yadan gerekmedikçe çok tank koymayabilirim mesela şu üç. Boş ver, ben kapatayım artık videoyu, bu videoda burada.